Romanya'nın Cluj Napoca kentinde düzenlenen U17 Balkan Güreş Şampiyonası, Türk güreşinin adeta gövde gösterisine sahne oldu. Üç ayrı kategoride şampiyonluk kazanan milli takımlar, ay yıldızlı bayrağımızı gururla dalgalandırırken, Kahramanmaraşlı genç sporcu İbrahim Bera Kıvraksa başarısıyla Türkiye'nin gururu oldu. Kahramanmaraş Sporcu Eğitim Merkezi sporcusu olan İbrahim Bera Kıvrak, 45 kilo kategorisinde mindere çıktığı karşılaşmalarda rakiplerine adeta nefes aldırmadı. Finalde İsrailli rakibini üstün bir performansla mağlup eden Kıvrak, altın madalyayı boynuna takarak Balkan Şampiyonu unvanını kazandı. Minderdeki azmi, disiplini ve üstün tekniğiyle göz dolduran genç şampiyon hem Kahramanmaraş'a hem de Türkiye'ye büyük bir gurur yaşattı.
Salteaua B învinge Bera Ibrahim.